Merhaba, bugünkü konumuzda aklımızdaki o parlak fikirleri nasıl hayata geçirebileceğimizi konuşacağız. Bunun için de Tina Seelig'in Yaratıcılık Kuralları kitabına bir göz atacağız ve fikirleri gerçeğe dönüştürmenin sırlarını birlikte aralayacağız. Şimdi, dürüst olalım. Hepimizin aklında bir yerlerde işte bu dediği harika fikirler olmuştur, değil mi? Ama o fikirle onu gerçeğe dönüştürmek arasında kocaman bir boşluk var sanki. İşte o boşluk, umut dolu ama bir o kadar da şüphe dolu bir yer. Peki, o adımı nasıl atacağız? Bakın, bu hissi sadece biz yaşamıyoruz. Yazarın kendisi bile yirmili yaşlarındayken kendine tam olarak bunu sormuş. Demiş ki, olmak istediğim kişiden çok uzağım. Belki de sorunun hedeflerimizin büyüklüğü değil de oraya nasıl gideceğimizi bilmememizdir. Ne dersiniz? İşte Seelig'in kilit fikri de tam olarak bu. Çözüm, sihirli bir değnek değil. Yaratıcılık bazı insanlara bahşedilmiş gizemli bir yetenek hiç değil. Aksine, öğrenilebilen, tekrar edilebilen, adımları belli olan bir süreç. Yani, evet, düpedüz bir beceri. Peki, bu sürecin adı ne? İşte karşınızda icat döngüsü. Dört basit adımdan oluşuyor. Hayal gücü, yaratıcılık, inovasyon ve girişimcilik. Bu döngü, aklınızdaki o küçük kıvılcımı alıp, potansiyel olarak dünyayı değiştirebilecek bir şeye dönüştürmenin yol haritası aslında. O zaman haydi bu yol haritasının ilk adımına, yani hayal gücüne yakından bakalım. Seelig'in tanımı çok net. Hayal gücü, en basit haliyle henüz var olmayan bir şeyi zihnimizde canlandırabilme yeteneğimizdir. Bunu daha iyi anlamak için size bir hikaye anlatayım. Scott Harrison adında bir gece kulübü organizatörü. Kendi deyimiyle tanıdığı en kötü insan. yirmi sekiz yaşına geldiğinde hayatına bakıyor ve diyor ki, benden geriye sadece çılgın partiler veren aşağılık bir adamın anısı kalacak. Sonra da kendine o kritik soruyu soruyor. Peki, bu hayatın tam tersi nasıl olurdu? Ve bakın ne yapıyor? Oturup tutkunun ona gelmesini beklemiyor. Kalkıp bir şeyler yapıyor. Mercy Ships adında bir yardım kuruluşuna katılıp gönüllü oluyor. İşte o an dünyayla gerçek bir etkileşime giriyor ve temiz suyun olmamasının ne kadar büyük bir yıkıma yol açtığını kendi gözleriyle görüyor. İşte kilit nokta tam olarak bu. Etkileşim. Dışarı çıkıp dünyayla temas kurduğunuzda çözüm bekleyen sorunları fark etmeye başlıyorsunuz. Scott'un bu deneyimi sonradan milyonlarca dolarlık bir yardım kuruluşu olan Charity Water'ı kurmasına yol açtı. Aynı şekilde bir mühendisin esansiyel tremor hastalarını görmesi, yani onlarla etkileşime girmesi, milyonlarca insanın hayatını kolaylaştıran bir cihazın icadına ilham verdi. Yani aslında bütün mesele bu zihniyet değişiminde. Bize hep ne denir? Tutkunu bul. Ama belki de olay tutkuyu bulmak değil, inşa etmektir. Oturup ilham perisinin gelmesini beklemek yerine dışarı çıkıp bir şeyler yapmak, merak etmek, deneyimlemek. Tutku işte bu eylemlerin bir sonucu olarak ortaya çıkıyor.
Peki, hayal gücü kıvılcımını çaktık, bir sorun tespit ettik. Döngü burada bitmiyor tabii. Şimdi bu vizyonu alıp gerçek bir sorunu çözmek için kullanma zamanı. İşte döngünün ikinci adımı yaratıcılık. Bu aşama, o hayal ettiğiniz şeyi alıp belirlediğiniz soruna bir çözüm olarak uygulamaya çalıştığınız yer. Burada ne gerekiyor? Motivasyon ve bol bol deneme yanılma, yani deney yapmak. Sonraki adım ise inovasyon. Yaratıcılıktan bir farkı var. İnovasyon sadece bir çözüm bulmak değil, benzersiz bir çözüm bulmaktır. Sadece sizin için yeni olan değil, dünya için yeni olan bir şey. Bunun için de odaklanmak ve bazen soruna bambaşka bir açıdan bakmak, yani onu yeniden çerçevelemek gerekiyor. Harika, hayal ettik, yaratıcı bir çözüm bulduk. Hatta bu çözüm benzersiz, yani inovatif. Ama kağıt üzerindeki en parlak fikir bile o son kritik adım atılmazsa bir hiç olarak kalabilir. Ve işte o son adım girişimcilik. Bu, inovasyonu alıp fikri gerçeğe dönüştürme eylemidir. Ne gerekiyor peki? Israr, vazgeçmemek ve tabii ki başkalarını da bu vizyona inandırıp onlara ilham verebilme yeteneği. İster bir şirket kurun, ister bir dernek, ister küçük bir mahalle projesi. Adı girişimcilik. Bakın bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor aslında. Dört aşama var. Her aşama için gereken bir tutum ve yapılması gereken bir eylem var. Hayal gücü için etkileşimde olup tasavvur edeceksiniz, yaratıcılık için motive olup deneyeceksiniz, inovasyon için odaklanıp soruna farklı bakacaksınız ve son olarak girişimcilik için ısrarcı olup başkalarına ilham vereceksiniz. İşte bütün yol haritası bu kadar net. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu döngü tek seferlik değil. Bir fikir hayata geçtiğinde, yani başarılı bir girişim olduğunda, bu durum başka insanlara ilham veriyor. Onların hayal gücünü tetikliyor ve böylece yepyeni fikirlerin doğduğu pozitif bir döngü başlıyor. Özetle ne öğrendik? Birincisi, yaratıcılık bir sihir değil, bir süreç. İkincisi, icat döngüsü bize dört adımlık net bir yol haritası veriyor. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, tutku beklenmez, eyleme geçilerek inşa edilir. Her adımın kendine özgü bir tutumu ve eylemi var. Ve son olarak hayata geçirdiğiniz her fikir, yeni fikirlere ilham vererek bir dalga etkisi yaratıyor. Artık elinizde bir çerçeve, bir yol haritası var. Yaratıcılığın adımlarını biliyorsunuz. Geriye tek bir soru kalıyor ve bu sorunun cevabı sadece sizde. Peki siz kendiniz için nasıl bir gelecek icat edeceksiniz?